Mesela e, davada davada öne çıkmaktan mesela mesela kamera falan e, yayınlarda oralarda gözükmekten biraz korkuyoruz. Neden? Çünkü ailemiz memleket olduğu için Çin sürekli bizi ailemizi en sevdiklerimizi de tehdit ediyorlar.
Şimdi adın ne senin?
Abdülbaz.
Abdül?
Bas.
Abdülbasit. Şimdi arkadaşlar, bakın şöyle söyleyeyim size. Bu bütün Türkistanlara söylüyorum aslında. Şimdi bizler istesek de istemesek de bir savaştayız. Bakın. Yani biz şunu kabulleniyor muyuz? Ey Çin, senin vatandaşın ve insanınız eyvallah hop diyor muyuz? Ha? Demiyoruz değil mi? Çin bizim topraklarımızı işgal etmiş mi?
Etmiş.
Etmiş. Peki ama öyle ama böyle ama diplomatik yoldan ama bilekle neyse topraklarımızı istiyor muyuz? Ha? İstiyoruz. İşgal edildiğine göre bir savaşın içinde bak tekrar soruyorum. Savaşta mıyız? Savaştayız. Savaş diyoruz bak adı üstünde. Bu ne şimdi? Ring. Değil mi? Nerede boksör? Ring. Ne oluyor burada? Boksörler çıkıp dövüş yapıyor. Şimdi o boksör oraya çıktığı zaman ben yumruk yemek istemiyorum deme diye bir lüksü var mı?
Yok.
He? Yani yumruk atıyorsan yumruk yiyeceksin. Doğru mu şimdi? İkisinden birisi galip gelecek. Ama kaşı pattı, göz kaşı patlayacak, dudağı patlayacak ama sonuçta da kupayı kaldıracak. Yani yumruk yemeden, dayak yemeden o kupa, madalya gelmiyor. Çalışıyorsanız, işe gidiyorsanız sabahın altısı yedisine kalkmak zorundasın. Dışarı çıkmak zorundasın. Araban veyahut da otobüs, minibüs neyse binmek zorundasın. Sekizde iş yerinde olmak zorundasın. Eğer <coughs> akşam da aynı vesayette evine veyahut da topluma döneceksin. Doğru mu? Ay sonu maaşını başka türlü alabilir misin? Ayın yirmi altı günü bunu yapmakla mükellefsin ki al sana maaşını diyecekler. Doğru mu? Ticaret de aynı. Alacaksın, satacaksın. Alacaksın, satacaksın. Doğru mu? Bir savaştayız, biz savaşta. Bakın. Yani Allah için diyorum bak. Şimdi şöyle de bir şey var. Evet. Bizler de aslında nasıl bir ortamdayız, kimle muhatabız ve ne, biz farkında değiliz bak. Bu savaşta insanlar ölecek mi?
Ölecek.
Çocuklar ölecek mi? Affedersin, akla hayale gelmeyecek pislikler yapılacak mı? Çünkü ne, kim var karşımızda? Kafir var bak. Kafir. Şimdi. Bugün Suriye'de Müslümanlar canlarıyla, mallarıyla bir bedel ödüyor mu? Çeçenistan'da ödendi mi? Afganistan'da ödeniyor mu? Bak elli altmış seneden beri. Yaşım kadar savaştalar onlar. Yaşım kadar bak. Şimdi bak. Bosna, Irak. Arkadaş, Irak'ın ilk işgalinde bir milyon üzerinde insan katledildi. Bak. Geçen Abdüvelilerle beraberken birileriyle bir aradaydık. Buna benzer bir soru oldu işte. Orada vatandaş bak şunu dedi bak. Dedi ki arkadaş dedi, benim dedi dört kardeşim dedi. Abdülbasit dinliyor musun? Dört kardeşim dedi böyle topladılar dedi, bağladılar dedi. Arkalarından bu şekilde. Ortaya dedi bombaları koydular dedi bak. Patlattılar dedi. Ben dedi kardeşlerimin, dört kardeşimin parçasını da yani şu kadar parçasını alamadım ki gömeyim onu, defnedeyim bak dedi. Yanımdaki arkadaşın dedi ablasını dedi bombayla patlattılar dedi. Bunun dedi hanımını ve çocuklarını patlattılar dedi. Bak savaş bu. Şimdi.